Rasyonel Yem Merkezi'nden merhaba. Bugün Yenibedir Köyü'nde Gökhan Karakaya'nın işletmesindeyiz. Kendisiyle bir, birkaç soru sorup sohbetimiz olacak. İyi seyirler. Ee, öncelikle Gökhan abi, e, merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, hayvanlara bizim yemimizi kullanıyorsun. Rast Likit Besi adı altında.
Evet.
Şimdi bu yem, rasyonel ilk önce nasıl tanıştın? Bize bunu anlatabilir misin?
E, Rasyonelce e, fuarlarda tanıştık. <clears throat> Yemlerinden bahsettiler, orada bilgi aldık. E, biraz zaman e, tereddütte kaldık yemlerden ötürü. E, sonra e, değerlendirdik. Hayvanlar üzerinde tabii bunları e, e, geliştire, geliştirilen yemleri hayvanlar üzerinde denedik. E, hayvanlar üzerinde gelişimlerini gördük ve e, boy atması, e, tü, tüylerinden dolayı temiz böyle parlak tüylü olması ve hayvanın gelişimi, kilo alması, e, çıkan dışkının e, doğal olması, düzgün olması, e, artı e, bunun e, bize maliyetlerini hesapladık.
Kilo.
Ve bu konuda e, yem almaya devam ediyoruz yani şu anda.
Yem kalitesinde çok fark ediyor hayvanın, dediğin gibi hayvanın kondisyonları olsun, hayvanın duruşu, hayvanın bakışında bile yem çok fark ediyor.
Evet. Evet. Evet.
Ee, bizim yemimizi kullanıyorsun. E, kullanmadan önce ve kullandıktan sonra hayvandaki farklar neler gözlemledin?
Ya e, hayvanda e, tırnak sorunlarından tutalım, <clears throat> e, boynuzları ve hayvanın e, vücut şeyi, gelişimleri daha düzgün, e, sağlıklı, daha fazla hastalığa direnci yüksek. E, bunları gördük yani. E, ondan sonra e, yemleri daha devam etmeye başladık. Yani sağlık problemlerinden zayiatımız oldu e, bu yemlerden kullanmadan önce. E, bu yemleri kullandığımız zaman e, daha fazla böyle sağlıklı, daha e, işen, şen hayvanlar olduğunu gördük yani.
Tabii. Aynen.
Bu süre içinde devamlı kullanmaya başladık yani.
Tabii veteriner maliyetlerin azalıyor. İster istemez sürekli hayvanlar düzgün ve stabil bir yem yiyor.
Aynen. Evet.
Ve hayvanlar bu yemden başka herhangi bir şey kullanıyor musun mesela?
Hayır, yani bunun haricinde özel başka bir şey kullanmıyorum. Zaten hepsi içinde var. Ee, özel e, rasyon zaten e, siz sağ olun geliyorsunuz, e, gözlemliyorsunuz. E, bu konuda zaten sizden fikir alıp ona e, istinaden e, bu işleri daha ileriye taşımaya çalışıyoruz yani.
Hep birlikte bunu yapacağız. Bizim zaten herkese, diğer insanlara da anlatmak istediğimiz şu. Satışla birlikte biz teknik destek de olarak sahada hep birlikteyiz.
Evet.
Müşterilerimizle iç içeyiz, müşteri, müşterilerimizle ne yapabiliriz'i tartışıyoruz sürekli ve Amacımız, nihai amacımız başarılı olup verimli olabilmek ki karlı bir işletme olsun. Üreticimiz yem maliyetinden çok para kazansın, cebine para kalsın ve daha fazla bu hayvancılık geliştirsin ve büyütsün.
Aynen. Yani biz de bu konuda muhasebesini de yaptık haliyle.
Biz... Tabii.
Muhasebe yapmadan bu işlerde zaten ayakta duramayız.
Aynen.
İlerleyebilmemiz için muhasebe şart. E, yem maliyetlerinin hesaplayarak ayakta kalmamız lazım.
Tabii.
Bunlar da şart yani. E, bu konuda her konuda yem ve e, maliyet konusunda da e, iyi yani bizim için rasyonel yem.
Tabii.
Devam edeceğiz kısmet olursa.
Şimdi abi benim sana sormak istediğim şöyle bir şey var. Şimdi bu yemden önce nasıl bakıyordun hayvanlara? Bize bunu anlatabilir misin?
Ya bundan önce doğa, normal yani eski sistem, babamızdan gördüğümüz, dedemizden gördüğümüz tarzı e, e, yemleri kullanıyorduk ama yani faydası var mı? E, iyiye, iyi bir şekilde sonuç aldığımız gözlene, gözlenmesi biraz daha uzun süre oluyordu. Yani yani e, on beş ayda, on yedi ayda besilik, kesimlik hayvanı daha uzun sürede bakmaya çalıştık.
Tabii.
E, tabii bunun harici yemler biliyorsunuz maliyetli yem işleri.
Evet.
E, biz hayvancıyız, hem çiftçilik yapıyoruz, tarımla uğraşıyoruz. E, bu konuda yemleri daha böyle e, alınması daha kolay ve hayvanlara verilmesi daha kolay olarak bunu tercih ettik.
Evet.
Rasyonel yemi. Artı e, kapasite arttırmış olduk. Yani beş on tane besi bakarken şimdi otuza yakın besimiz var.
Maşallah.
E, bunlarla devam ediyoruz yani, yürütüyoruz.
Şimdi ister istemez e, karıştırma maliyetli olabiliyor ya da uğraş gerekebiliyor.
Tabii.
Çünkü sen halihazırda büyük çiftçilerimizden birisin Yenibedir köyünde bulunan. E, fazla arazi işliyorsun. E, bununla birlikte aynı anda hayvan bakmaya çalışıyorsun.
Evet.
Aslında bu sende şu an gördüğümüz ikisi olabilecek bir şey. Çünkü e, rasyonel şunu sunuyor. Diyor ki ben sana karıştırdım, hazırladım ve getirdim. Bakımı bu sefer sana daha kolaylık sağlayabiliyor ki diğer işlerini de yapabiliyorsun.
Evet, aynen. Dediğiniz gibi yani bunda biz zamandan kazanmış oluyoruz. Yani zamanı kazanıyoruz.
Aynen.
E, tarım işlerini zaten e, yürütüyoruz ama hayvana yem olayını e, yaklaşık kısa sürede yemlerini besi, besileri verebiliyoruz. E, bu konuda daha avantajlıyız yani.
Aynen öyle.
Zaman harcamıyoruz.
Günlük e, hayvan bakımın şimdi otuz tane diyorsun. Hedeflerin neler?
Evet.
Ne yapmak istiyorsun mesela abi?
Ya hedefimiz bu besilerle e, daha büyük e, ileride yapabileceğimiz bir işletme kurabilmek için biraz çaba sarf ediyoruz. Yani e, Bu ma- e, besilerle e, kazandığımız parayla da e, tarıma, e, hayvancılığa aynı şekilde yatırımlar yapmaya çalışıyoruz yani.
Tabii. Otomatikman ekipman olarak geri dönüyor.
Tabii tabii.
İşletme kendini çeviriyor, döndürüyor, karlı oluyor.
E, aynen. İşletme kendini çeviriyor. E, yatırımlarımız bu şekilde devam ediyor.
Öncelikle Gökhan Karakaya'ya bize işletmesine kabul ettiği için teşekkür ediyoruz. Videolarımızın devamı gelecektir. Ee, saygıyla kalın, hoşça kalın.